Haftalık burç yorumlarımız yirmi üç Kasım yirmi dokuz Kasım arası sevgili ikizler. Evet, ikizlerin yönetici gezegeni Merkür. Merkür biliyorsunuz ikizlere kendi kimliğini vermiş. Merkür aynı zamanda Başak'ın da yöneticisi. Ama direkt ikizlerle Başak'ı etkiliyor. Tabii ki e, Merkür e, haftalık burç yorumlarımızda hangi evdeyse o evi de etkilemeye başlıyor. Ve o evle yapılan açılara bakıyor. Şimdi ikizlere baktığımız zaman onun yöneticisi nerede bu hafta? Akrep Burcu'nda. Yani Akrep Burcu'nun özelliklerini taşıyor ikizler. Kendinin kimliği, sanki kimliğini ödünç vermiş gibi düşünebilirsiniz. Özellikle astrolojiye yeni başlayanlar ya da astrolojinin hangi, hani nelerle yürüdüğünü, hani gezegenlerin nasıl etkileşim alanları olduğunu ve birbirlerini nasıl desteklediğini veya kösteklediğini görmek için yapılan durum bu. Şimdi e, tabii ki ikizler biraz daha derin düşünüyor. Akrepler nasıldır? Derin düşünürler, bir şeyleri çok fazla takılırlar, ince hesapları vardır. E, tabii ki birazcık da hafif sinsilikleri vardır. Ama o sinsiliklerde de güzel şeyler vardır aslında. Bir şeyleri öğrenmek, öğrendikten sonra ortaya çıkarmak istiyor. E, sinsi kelimesini nasıl algıladığımıza bağlı. Bazen bir şeyi söylememek, konuşmak ve susla, susmak ve giz kalmak iyidir aslında. Akrepler bunu çok iyi becerdikleri için bu hafta sevgili ikizler akrepler gibi davranmaya başlıyor. Ve geçtiğimiz hafta Venüs de Akrep Burcu'na geçtiği için ikizlerin yöneticisi Merkür'le Venüs gayet güzel bile kendi içinde meç yapmış durumda. Gayet iyiler. Peki ikizlerin hangi evine etkiliyor bu? Altıncı evine. Altıncı evinde ne var? E, sağlık evi, ruhsal ev, günlük rutin çalışmalarımız, çalışma evimiz. Orada ne yapıyor ikizler? Biraz gizemli çalışıyorlar. Hem işini severek yapıyorlar. Çünkü Venüs ona biraz sevgi, uyum da getiriyor. Hem de Merkür çevresindeki insanları konuşmalarıyla, beden dilleriyle ve kendi yetenekleriyle etki altına alıyorlar. Yani günlük yaşam tempoları biraz eğlenceli ve güzel geçiyor. Ve hatta hatta e, biraz kalbi boş olan ikizlere biz ne yapalım sevgili arkadaşlar? Azıcık düşünelim, ne yapalım? Çünkü orada biraz Venüs var ya, iş yaptığı insanlarla, arkadaş olduğu insanlarla azıcık böyle birazcık aşk, havada aşk kokusu var diyoruz ya, birazcık böyle aşk dalgalanmaları var. Hani derler ya, çalışma arkadaşımla hafiften biz birbirimizi beğeniyoruz, birbirimize duygularımızı anlatamıyoruz. E, keşke anlatabilsek. İşte orada Merkür, sevgili ikizler, size çok yetişiyor, yetişiyor sizin bu durumunuzda. İş yaptığınız insanlarla daha duygusallık, böyle güzel e, duygularınızı anlatabilirsiniz.
Evet, pazartesi ve salı özellikle ay kariyer evinizde, tepe evinizde. Şimdi orada güzel bir meç var. altıncı evinizdeki Merkür'le Venüs'le Akrep. İki su grubu arasında birbirlerine böyle uyum sağlıyor. Yani çalışma hayatınızı başarı getirecek atışlar yaparak iş hayatınızı hem duygusal açıdan hem sevimlilik açıdan hem de böyle yaratıcılığını ortaya çıkaran işler bakımından başarılı oluyorsunuz. Çarşamba ve Perşembe sevgili ikizler biraz dikkatli olun. Şimdi on birinci ev dediğimiz yenilenme. Orada bir Mars var. Çok coşkulusunuz. Ee, bazı insanlar sizinle işbirliği yapmak istiyor ama biraz düşünmeniz gerekiyor. Aradaki o uyumu bozmamaya çalışmanız gerekiyor. Çünkü e, Mars Koç burcunda e, sizin biraz çevrenizdeki insanların hani ne derler gazına gelebilirsiniz. Ya da onların çok fazla üzerinize düşmesinden hadi ya bu işi de yaparız niye yapmayalım da diyebilirsiniz. Ama altını çizerek söylüyoruz ki orada hatalar da olabilir. Lütfen dikkatli olun. Özellikle aşk hataları. on birinci ev aynı zamanda beşinci evle senkronize çalıştığı için beşinci ev aynı zamanda aşk ve sosyal eviniz olduğu için on birinci evle birlikte güzel bir iletişim içinde, yani hani derler ya, sevdiğim insan işte flört ettiğim kız ya da flört ettiğim erkekten gelen bir duyu, e, iletişim var ve ben de onun kafasına uyup böyle bir iş yapmak istiyorum. Aman yapmayın, dikkatli olun. Mars insanlara çok güzel coşku veriyor ama bu coşkuyu da bazen yoruyor size. Evet, cuma, cumartesi ve pazar e, iki, Boğa burcuna geçmesiyle ayın biraz daha temkinli oluyorsunuz, daha dikkatli oluyorsunuz. Bulunduğunuz alanı e, duygularınızı saklayarak, gizleyerek hareket ediyorsunuz. Düşüncelerinizi hafta sonu çok paylaşmak istemeyeceksiniz. Özellikle hafta sonu oldukça sır davranacaksınız diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.